Selamun aleyküm arkadaşlar. Aracım seksen dokuz model Kartal. Düz motor bir altı. Şimdi bu araçlarda e, ben yeni aldım, iki ay oldu. Benzin hiç almamış aldığım kişi. Sıfır benzinli depoda. Dedim benzin alayım. Ara sıra benzinle çalıştırayım. E, sistemi temizlesin. E, şimdi ben benzin aldıktan sonra tabii benzin hortumunu falan patlattı. Ne var ne yok, Allah ne verirse patlattı, o ayrı konu. Şimdi e, ben benzin aldıktan sonra iki yüz üç yüz lira benzin aldım. Araba kafa aşağı verdiği zaman, yani şu motor rampa aşağı şu şekilde durduğu zaman şöyle ya da şöyle göstereyim. Araba e, patırdı, patırdama yapıyordu. Gaza, gazdan hem çektim, stop ediyordu. Düze geldim mi düzeliyordu veya rampa yukarı bir şey yok. Abi çok tehlikeli bir durum. Mesela rampa aşağı durdunuz, araba stop ediyor. Lan bu nedir nedir araştır araştır, hatta gruba falan da böyle Facebook'ta gruplara falan da yazdım. Birkaç kişi e, bu çekvalfi önerdi. Şimdi çekvalf şu. Bakın şöyle netlesin. Çekvalf bu. Bu yani hayat kurtaran bir parça. yetmiş liraya aldım ben. sekiz milim şu hortuma tam otur. Tam böyle oturuyor şu hortuma. Şu geri dönüş hortumu bu arkadaşlar. Tam oturuyor. altı milimliği almıştım. altı milim bol gelince ben de gittim, dedim abi bunu al, sekiz milim ver. Değiştirdi sağ olsun. sekiz milim aldım. Şimdi bunun özelliği arkadaşlar. Ee, şimdi şu alttakinden e, benzin geldi abi karbüratörün içine. Ee, çok benzin var içinde. Bu çok benzini yakamayacağı için atması lazım. Ya bir yeri patlatacak, taşırma yapacak, sağa sola patlatacak. Ya fabrika buna geri dönüş hortumu koymuş her araçta olduğu gibi. Buradan geri depoya gönderiyor. Alttan geri geliyor. Şimdi e, bu kafa aşağı verdiği zaman araba L P G'de gidiyorsunuz. Kafa aşağı verdiği zaman tam tersi oluyor. Bu sefer depodan, geri dönüş hortumundan depodan benzin geliyor. Buradan karbüratörün içine akıyor. Bu sefer araba gazla benzini yakmaya başlıyor. Bu sefer başlıyor patırdamaya. Hem aracı zararı var hem böyle sıkıntılar yaratıyor. Ustaya gittim, sordum birkaç tane ustaya. Benzin almayacaksın. Bu kadar basit. Bir Allah'ın kulu çekvalfi önermedi. Sadece Facebook'ta grupta bir iki kişi yazdı sağ olsun. Şimdi bu tek yön geçişe izin verdiği için benzinin buradan geçmesine izin veriyor. Buradan gelen, şimdi ben L P G'de kullanıyorum şu an. Benzin buradan gelmeye çalışıyor. Bu izin vermiyor. Buraya geçittirmiyor. Geçittirmediği için de abi sorunum çözüldü. Bu şekilde arkadaşlar, emin olun kesin çözüm. Düzgün bu şekilde yaptığınız zaman, ben bu şekilde konumlandırdım. Buraya takabilirsin. Buraya, hani ben en uygun bu şekilde olacağını düşündüm. Buraya konumlandırdım. Hortumu kestim, taktım. İki tane kelepçe aldım. Gördüğünüz gibi. Durum bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizlere de yardımcı olabilmişimdir.